Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte simülatör oyunu oynayacağız. Şimdi bakalım, gerçek bir hikayeye dayanan bir oyundur. Ee, o yeni oyun diyelim, umarım doğru giriyoruzdur. Bakalım. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa kasıp kavuruyor. Norveç Almanya tarafından işgal ediliyor. İkinci Dünya Savaşı'nın sona erdi. Norveç özgürlüğe kavuştu. Tüm uluslar kutlama yapılıyor. Aha bakalım, beş yıl süren işgalden sonra Nazi işgalinin izleri temizlenebilir. üç yıl sonra bir çocuğa evlat ediniyorsun. Bakalım kime evlat ediniyoruz. Bilmedim ya. Kız mı olsun erkek mi? Hadi bakalım. Kız olsun. Ay erkeğe bastık arkadaşlar, yanlışlıkla, yanlışlıkla ay. Aha yani ne yapacağız artık arkadaşlar, başladık gidiyoruz böyle. Olacak ve gideceği çare yok arkadaşlar. Olacak vereceği çare yok. Hadi bakalım. Biz de böyle bakalım sonu nasıl olacak. Ama şimdi bakalım ne olacağız. Hadi bakalım. Aa, eve geldim. Hoş geldin. Merhaba Livi. İyi eğlendin mi? Selam Kaosu. Livi sana iyi. Bakalım. Evet çok eğlendi. Livi benim en iyi arkadaşım. Tamam. Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaçta kütüğü bulduk. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı ama yine de hazinemi koruduk. Hazinemizi koruduk. Sabırla dinle. Ne kadar sabırla dinle ve sonra ve sonra ve sonra ve sonra ağaç kütüğü boş olduğunu öğrendik. Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Bu yüzden geri dönüp kontrol edeceğiz. Aman tanrım, bu harika. Bence bu olsun. Evet muhteşemdi. Çok haklısın. Aa, biraz geç oldu. Evet gel. Güneş neredeyse battı. Şükür. Anlayabilmiş arkadaşımız. Aa, bak Livi, yarın yarınki doğum günün için bana bir hediye. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı, çok hızlı olacağım. Ne? Hayır, doğum gününe kadar bir... Ha. Yok açması. Ha tamam, sen öyle diyorsan. Hadi bakalım mektupta ne diyor? Mahalle konseyi. Çiçekler çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kendi sahibine artık onun içeri tutulması talep ediyoruz. Ha. E, bu ne? Gazeteymiş galiba arkadaşlar. Bu da ne? Ah, yetişkin şeyler pe. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğin zaman çok sıkıcı olur ve bana banyo sözü verdin. Banyo, oh, okey. Gidelim banyo yapalım arkadaşlar.
Mı bayıyor? Ha, bura neden böyle? Fış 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 fış. Lop lop bop bop nerede arkadaşım? Fış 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 fış. Hadi yeter arkadaşım, yeter yeter. E, yemek vakti geldi mi? Evet geldi geldi geldi. Hadi bakalım hapını ye. Ye ay onu ya. Ben de kafa gitti iyice. Yemeğini ye bakalım. Aa, bunu da bir kaşık daha al bakayım. Ay, ye yesene çocuğum. Am. Yam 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 yam. Uyku vakti. Esneme, artık gerçekten gece oldu. Güneş bile yatağına gitti. Evet. Güneş bile yatağına gitti. Sen gitmiyorsun. Hadi bakayım. Adını da unuttum çocuğun ya. Neydi adı? <laughs> Lavidi Kavi. Neydi arkadaşlar? İsmini unuttum çocuğun. Aa, hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Livi doğum gününde tam üç tane hediye aldım. Ben kaç tane alacağım? Sen de güzel hediye alacaksın. Merak etme. üç tane. Hmm, olmaz olmaz. Yaşasın. Ah, ah, sonra sabırsızlanıyorum. Sadece senin odamın ne dersin? Çok eğlenceli söz veriyorum. Her neyse artık bir çok eğlenceli söz veriyorum. Tamam. İyi geceler. İyi geceler. Uyu bakayım. Ee, çalışma odası. Tamam, gidelim çalışma odasına arkadaşlar. Mektuplar, gazete ne diyor burada? Bu ne ya arkadaşlar? Aa, tamam. Haberin sen sıkıcı haber. Hoşuma gitmedi. Gözler galiba pencereye gidiyoruz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Hey, bilmiyormuşum ki kaydedildi. on sekizi cumartesi. Aa, hmm, günaydın, günaydın. Kaosu. Hadi bakalım yüzünü yıkayalım arkadaşım. Oh, ne güzel tatlı olmuş. Yeter bence bu kadar. Nefes kesilerek bugün benim doğum günüm. Doğum günüm bu gece zor zor uyudum. Artık yedi yaşındayım. yedi farklı görünüyorum. Vay canına, Kalusa. Kalusa bu sen misin? Neredesin? Bence de bu olsa ama adının ismini bile söyleyemedim ya çocuğun. Böyle şey olamaz arkadaşlar. Bu arada hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay. Bak, geçelim. Aha, gidip bakabiliriz mi? Gidelim. Ha, nereye gideceğiz ki? Nereye? Ha, mektup. Doğum günün kutlu olsun. Orada olmadığım için üzgünüm. Okulun başlaması sabırsızla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Harikasın. Livi not. Dün bir troll dokundu. Kime dokundu? Arkadaşım iyi misin? Livi'de bir mektup geldi. Size gerçekten troll görmüş. Kesinlikle bugün her gün Livi ile oynayabilirim. Ama Johnston teyze ziyarete gitti. Aa, sen hediyeni açmayacaksın. Livi hediyesini neredeyse unutmuştum. Şimdi açabilir miyim? Açabilirsin bence de. Vay canına, bir top. Benim topum, onunla oynayabilir miyim? Aa, olur. Ay, doğum günü çocuğu için mi? Tabii ki. Belki biraz sonra. Tabii oynayalım. Hadi bakalım. Hop bidik.
Hoppa, tut bakayım. At bakayım. Tut bakayım. O be, o bidik. Yetti değil mi arkadaşım? Bence geç oldu. Geçsene ye. Peki şimdi ne yapacağız? Boş vakitte gününüzü nasıl geçireceğine karar verin de sonra derine bölüşürüm. Günün yalnız yedi zaman bir şey çok okumaya gerek yok. Bence yemek yetiştireyim sana. Ham yam yam yam. Ye çocuğum, ye büyü de yesin. Çocuğum büyüsün. Bu neden? Aa, ben ayı kaçırdım okumayı. Ben de bir tane alabilir miyim? Pasta çok severim. Hmm, şişkin Tabii ki sana hemen taze bir pasta getireceğim. Ama ne tatlı yumuşak bir pasta istiyorum. Nereden getireceğimse. Ay sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar nereden getireceğiz? Ha diye dışarı çık. Tamam gidelim dışarı. Sen hmm, gidip reklam falan izletmesin. Bu mu? Tamam gidelim. Nereye gidiyoruz? Ha şuraya mı? Ha bir gömleğin tamam ıslak. Tamam gideyim sen gömleğini değişeyim çocuğum. Al bakayım. Bence buraya gidelim. Aha hisse bir daha çizir daha dikkatli ol. Tamam dikkatli olacağım. Hadi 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 pasta yapalım. Hadi hadi hadi. Ben sabırsızım. Ben he heyecan yaptım arkadaşlar. Ay arkadaşım dursana, yapacağım hemen. Aha bastım. Oldu. Yippi arkadaşlar yaptık işte. Güzel oldu. Ama bu doğum günü partinin zamanı geldi. Tamam gidelim senin e, pastanı ye. Am, iyi ki doğdun. Bu gerçekten güzeldi. Teşekkürler. Pasta severim. Senin yediğin, yediğim en iyi pastaydı. Aa hediye. Bana bir hediye. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Hadi aç bakalım. Ben de merak ediyorum. Bilmiyorum. Aa, evet resim kalemleri ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Rica ederim. Kalırsa. Hmm. Hmm, artık ne zaman istersen çizebilirim. Hatta belki de hazır. Hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Bayıldınsa uyuyabilir misin? Ah biliyorum. Hadi şimdi bunları deneyelim. Neyi deneyelim? Çizmen gereken yardımcı olabilir misin? Uyusan mı artık çocuğum? Bu kimi çizmiş acaba? Hmm. Ne değişik. Neden kulakları böyle bu resimdeki kişinin? Bu eğlenceliydi. Evet eğlenceli. Yani kalemleri çok sevdim. E, biraz daha uy uykuya kalacağım. Doğum günüm bitmesini istemiyorum. Seneye. Uyumayabilirsin. Bilmiyorum. Bence birinin yatağına ihtiyacı var. Hayır artık bunun. Hayır ben yorgun bile değilim. Ayakta kalabilirim. Görüyor musun? Bence uyu. Ee, bugün çok eğlenceliydi. İyi geceler. Doğum günün güzel miydi? Bence iyi geceler diyelim. Arkadaşlar daha fazla uzatmayalım konuyu, değil mi? Hmm, evet iyi geceler.
Nasıl yapıyordu? Sen şuna mı basıyordun? Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Evet, ha, tabii ki. Hadi okuyalım bakalım. Hı hı, neydi? Neden böyle ya? Değişikmiş. Hadi gemiler gidiyor. Hadi uyu. Uyku vakti. Uyu bakayım. Kaydedildi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.